Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda size bir soru cevaplamak istiyorum. Antrenmandan önce ve sonra süt içelim diye bir soru gelmiş ve onu cevaplamak istiyorum. Tabii ki bu şimdi siz diyette misiniz, diyette değil misiniz ona bağlıdır. Diyetteyseniz süt o kadar iyi değildir çünkü süt yağlı bir gıdadır. Yani yağ oranı düşük bile olsa içinde yağ vardır ve cildinizi biraz kalınlaştırabilir. Ondan ben mesela Adonis'e katıldığımda, şimdi mesela da diyetteyim, şimdi de süt içmiyorum. Ve bulk dönemindeyseniz o zaman tabii ki bolca süt içebilirsiniz çünkü siz kilo almak istiyorsunuz. Bu kadar basittir. Siz şimdi bu sütü de protein tozuyla karıştırırsanız, içine de mesela muz katarsanız, diyelim bir de ceviz katarsanız, onu mikserden karıştırıp da içerseniz çok büyük derecede kalorin bulunur içinde. Mesela ben eskiden bulk döneminde şunu yapıyordum. 1,5 litrelik şişe alıyordum. Plastik şişesi. Hani mesela kola şişeleri falan oluyor. İçine 1,5 litre ya da 2 litre süt katıyorum. Yağlı süt. Bunun içine 2 tane muz. Bunun içine üstelik de bal katıyordum ve ceviz, fındık gibi şeyleri mikserden karıştırıp o şişenin içine katıyordum ve günde 2 defa da içiyordum bunu. Ve bu en azından herhalde 1500 kalori mi olması lazımdı. 1500 kalori ya da 2000 kalori olması lazımdı. Gerçekten büyük bir bomba ve tadı da çok güzel ve bulk döneminde tabii ki size çok faydalı olacaktır. Hani bazıları zayıf oluyor, diyor ki ben kilo alamıyorum ve kilo almak istiyorum. Bu şekilde kilo alabilirsiniz ve Naturel bir shake de olmuş oluyor. Gerçekten bir deneyin. Dediğim gibi böyle bir shake 1000'den 2000 kalori alırsa olabilir. 1,5 litreyi 2 tane porsiyonda içebilirsiniz. Mesela bir antrenmandan önce, 2 saat önce ve antrenmandan direkt sonra içebilirsiniz. Neden 2 saat önce? Çünkü mideniz bu shake'i hazmetmesi lazım. Siz direkt önce içerseniz böyle karından karkası çalışırsınız. O da tabii ki olmaz. Karbonhidratları zaten videolarımda her zaman anlatıyorum. 1 saat önce ve proteinleri 2 saat önce kendinize alıyorsunuz ki vücutunuz ve mideniz bunu hazmedebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve güzel bir güçle, power'le antrenmana gidin. Evet, dediğim gibi diyette sütü fazla kaçırmayın, sütü fazla içmeyin. İçerseniz de mesela yulaf ezmesiyle falan içiyorlar ya da yiyorlar daha doğrusu. O zaman tabii ki yağsız süt kullanın. Bulk döneminde tabii ki yağlı süt kullanacaksınız. Onu da size bir shake tarifi de bu arada da bu videoda verdim. O shake'i de 2 tane muzla, yani mesela 1,5 litrelik sütü 2 tane muzla ya da 2 litre sütü İki tane muzla, balla ve cevizle karıştırıp mikserin içine karıştırıyorsunuz ve bunu şişenin içine katıp günde iki defa da içebilirsiniz. Yani antrenmandan önce ve sonra mı içiyorsunuz artık ya da sabahleyin ve akşam mı içiyorsunuz, o size bağlı, sizin isteğinize bağlı. Nasıl isterseniz o şekilde içebilirsiniz. Ve bu shake'in içinde de kalori bombasıdır ve çok çok bolca kalori vardır. Ondan bulk döneminde çok iyidir. Diyet döneminde o kadar iyi değildir. Orada biraz dikkat etmelisiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ciao.